Bana aşkım dedi. Ha? Aşkım dedi bana.
Melis dur! Ahmet gelecek. Ay. Ne olduğunu anlamıyorum ben gerçekten.
Şu manyak dünyada tek tesellim sensin Melis. Sen olmasan ne yaparım ben? Kertenkele, Kara Faruk, Ziya Hoca, Ahmet Şimşek. Ne önemi var ki sen yanımda olmayınca? Yeter ki sen kalbimde ol Melis. Gerisinin bir önemi yok.
Neredeler?
İşte kertenkele orada Ekrem abi.
Olamaz.
Ne yapmamı istiyorsunuz Ekrem abi?
Silahı ver.
Sana güvenip ailemin içine almıştım. Hayatımdaki en değerli varlığı Zehra'yı sana emanet etmiştim. Sana inanmıştım ama sen hayatımızı mahvettin. Sana olan güvenimizi mahvettin. Bak şimdi de ortaya çıktı. Bir daha bizi üzmene asla izin vermem. Asla!
Yine buraya gelirken deli gibi kovaladı beni Sokratlı adamlar.
Aman Allah'ım ya.
Yani yakalanmaktan veyahut da bir şey olacak diye korkmadım da. Beni en çok korkutan seni bir daha görememekti nedense. Melis, ben bu dünyada yapayalnızım. Hiç kimsem yok. Ne bir geleceğim ne de bir geçmişim var. Kimim onu bile bilmiyorum. Ama ne tuhaftır ki senin yanında kendimi yalnız hissetmiyorum. Ne bileyim, korkmuyorum.
Ahmet.
Senin yanındayken kalbim heyecanla titriyor. Neden bilmiyorum ama senin yanındayken korkmuyorum.
Ahmet.
Melis, ben seninle vakit geçirmekten hoşlanıyorum. Seninle beraber yürümek, gülmek, ne bileyim eğlenmek, bunların hepsi güzel. Şunu fark ettim ki ben sensiz olmak istemiyorum galiba. Melis, ben seni seviyorum.
Ahmet, hafızan geri geldiğinde beni yine sevecek misin? Yoksa her şeyi hatırladığında beni unutup Zehra'ya mı döneceksin?
Ahmet mi? Yazıklar olsun Melis sana. Ahmet diye bizi kertenkeleyle tanıştıracaktın ha? Aşağılık herif. Melis'i de ayartmış. Ulan geberteceğim seni. Adi herif.
Ahmet, ben de seni seviyorum.
Ziya!
Yine mi sen ya?
Bunu bana nasıl yaparsın Ziya?
Ne oluyor ya? Sen kimsin?
Ya sen? Sen ne kadar zavallı bir insanmışsın.
Hop hop hop. Bana bak. Kimsin bilmiyorum ama benim sevdiğim kadına kimse el uzatamaz, tamam mı?
Senin sevdiğin kadın benim tam. Anladın?
Sen kimsin? Kim? Ben seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Sen ne dedin? Ne dedin?
Seni seviyorum dedim. Seni çok seviyorum. Ziya! Ahmet!